Merhaba arkadaşlar. Gene bir otokoltuk kılıfı tanıtımındayız. Demircioğlu Oto'dayız. Siyah kumaş ve deri motifli koltuk kılıfımız. Arkalar cepli. Ön yüz döşemeli kumaş. Arkalar havludur. Arkalar havlu olmasa kolay kolay bir aracı olamaz. Çünkü esnemesi gerekiyor. Ürünün içini açıyoruz. Başlık kılıfları olmazsa olmazımız. Ön koltukların oturakları arkadaşlar. Bu şekilde. Arka oturak arkadaşlar. Arka oturak tek parçadır. Bu şekilde. Arka sırt bu şekildir. Tabii böyle gerilerek takılır. Paketin içinde durduğu için kıvrışık gelebilir size. Bu şekilde takılır. Kenarlar siyah havlu, ortalar kumaş. Bu ürüne baktığımda böyle bir takım elbiseyi andırıyor. Böyle kumaşı. Bilmiyorum siz alabildiniz mi o rengi ama böyle siyah üzerine noktalı. Güzel bir ürün. Kabartmaları var. Gene ortopedik deniyor. Bu şekilde. Arkalar cepli. Bu ürün demircioğluoto.com'da arkadaşlar. Bu ürünle ilgili sorularınız varsa alabilirim. Arka koltukları sırt tek parça, oturak tek parça olan araçlara uyumludur. Arka sırt parçalı olan araçlara uygun değildir. Ha, arka koltuğum 2+1 yahut tek parça, ben bunu gene takabilirim der. Tabii ki takarsınız ama ne olur? Arka koltuğu farklı farklı yatırıp kaldıramazsınız. Üçlü veya 2+1 tek yatırıp kaldırabilirsiniz. O şekilde olur ama yok ben arkayı iki ayrı bir ayrı kullanacağım dersiniz. Bu kılıf size olmaz. Bu kılıfın arka yolcu kısımları sırt tek parçadır, oturak tek parçadır. Ön koltuklar ve başlık kılıflarıyla bir takımdır. Bu ürünü sipariş vermek için WhatsApp'tan ya da iletişimden bana ulaşabilirsiniz.